Merhaba arkadaşlar. Hiç canlı yayın açma fikrim yoktu bu arada. Ee, şey oldu, nereye gitti bulamıyorum şimdi de. Bir dakika, çantama mı koydum? Cebimden bir tane fal çıktı. Hani şu Çinli falları var ya, kurabiyenin içinden çıkıyor. Ondan. Dur, çantama koydum, alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar oturmaya gitmiştim. <laughs> Orada da oturduk, güzel muhabbet ettik. Bayağı da da yapmıyordum böyle bir kadın kadın ortam. Sonra eve geçerken şey dedim, acaba canlı yayın mı açsam falan dedim. Sonra da emin olamadım. Tam böyle iş çıkış saati, herkes yoldadır falan filan. Sonra şöyle bir fal çıktı cebimden ve bu çok eski. Yani en az dört beş aylık falan vardır. Tatlı dil her kapıyı açan sihirli bir anahtardır. Ee, sen de anahtardan var. Anahtar. Yani hmm, anahtarların sırrı büyüktür. <laughs> Hani size demiştim ya, bana bir ses frekansı verildi diye. Yani ses frekansına geçtim. Ses verildi. Yani konuşma hakkı verildi. Böyle bir yerde konuşmadan önce bunu bir aha kedişi var bunun. Bir, belli bir boyutun bilincine kadar gelmeniz gerekiyor açıkçası. Akıcı olmak için, ilhamla konuşabilmek için vesaire vesaire falan filan. Görev hatırlatması gibi oldu. <laughs> Açsam mı açmasam mı diye düşünürken açmama hakkın yok ki falan diye. Ve buradayız. Ve şey yolluyorum bu arada kendime. Frekans yolluyorum Healy'den. Şimdi çok dikkatimizi çeken bir şey oldu. Dün arkadaşımla inceledik. O inceleme anını kameraya alsaydım çok net anlatmış oldum orada her şeyi, yani ona gösterirken. Sonra da diyorum ki keşke bu anını kameraya alsaydık. <laughs> Doğal akınca daha güzel oluyor çünkü. Şimdi aura alanımızı okuyoruz ya, odak programı benim en sevdiğim program. Bakın şu odakta sürekli. Ben mesela dışarı çıkarken evde bir tane ekstra bir telefon var benim. Ve iki tane Healy'm var. Ee, bunu buna bağladım, çıktım evden. Çantamı aldım, çıktım. Ben arkadaşlarımla otururken kendimi seviyorum ve kendimle barışıyorum diye bir şey vardı. Başlığı vardı, onu çalıştırdım. Bu başlığın altında bakın bana hangi hisler geliyor, okuyorum sadece. Kendi yararıma ve herkesin yararına bu odaklanmayı, anlama ve uygulama gücünü deneyimliyorum. İnsan sıcaklığı, samimiyeti deneyimliyorum. Ve sistemde beni bir arkadaşımı ziyaret edecektim. Zaten hali hazırda böyle yakınız, güzeliz falan filan. Onun iki tane komşusu falan da geldi böyle. Eskiden bu bende bir koddu. Yeni girdiğim bir ortamda kendimi koyamama, saçmalama. <laughs> Ee, sohbete dahil olamama ya da işte dandik bir yerden girme falan filan. Bayağı bir geliştirdiğimi fark ettim. Ortak sohbette, ortak alanda tutunabiliyorum. Vallahi gelişmiş yani. Bakın mesela bir şey daha var, program daha var. Enerjimi ve performansımı en iyi şekilde kullandığımdan ve uyguladığımdan ben sorumluyum. Kişisel sorumluluk. Sizi kurban bilincinden çıkartacak hisler bunlar. En güzel yanı yani sıkıntıyı tespit ediyor. Onda bir sıkıntı yok da size doğru frekansını da yolluyor ve ne yolladığını da gösteriyor. Mutlaka bunu kendinize yollarken şöyle bir okuyun, ne diyor bu falan diye. Bilinçli bir şekilde yaşıyorum. Anlaşmaları göz ardı etmemin ve dolayısıyla ilişkilerimdeki enerjinin kökten blok olmasının bilinç dışı nedenlerinin farkındayım. Sözümün arkasındayım ve verdiğim sözleri en iyi şekilde tutarım. Ben bana her zaman güvenebilirsin. Bu hissi yayıyorum bakın. Bu çok güzel. Ne diyor? Bilinçli bir şekilde verdiğim sözü tutamamamın sebebi, e, tutamamamın perde arkası sebeplerini görüyorum. Yani burada ata hattı devreye giriyor. Ata hattının ya da kolektif enerjinin ya da işte geçmiş yaşamların etkisini de cihaz tespit edebiliyor yani. Maneviyatta mesela bu nefes meditasyonu beni güçlendiriyor. Tanrı'nın varlığını kabul etmek için kalbimi ve zihnimi açıyorum. Tanrı'nın varlığını kabul etmek, öyle yüce bir gücü içselleştirmek kolay bir şey değil. Ve bunun için sürekli nefes meditasyonu yapmamız lazım. Cihaz bize sürekli o nefes meditasyonunu yaparken yaydığımız frekansı yolluyor. Yani bir meditatif bir halde olsaydık nasıl bir frekans yayardık? Bizi o frekansla aynı titreştiriyor. Harika bir özellik bu. Mutluluğumun başkaları tarafından sevilmeye bağlı olduğuna inanmama yol açan bilinç dışı nedenlerin farkındayım. Biz bilinç dışında sürekli ne diyoruz? Sevgilim olursa, evli olursam, çocuğum olursa, evim olursa, maaşım olursa mutlu olurum. Hayır. Bakın ne diyor? Bunlar hep bilinç dışı etkenler. Ya T V, televizyon, ya aile hattı, ya komşular bizi etkiliyor ve bu, bu düşünceye giriyoruz. Odağıma ne yazdım? Kendimle barışığım. Kendimi bütün yönlerimle kabul ediyorum. Orada olanı seçtim. Zaten bir sürü şey çıkartıyor. Ve odak programı bir şey var böyle. Şu an çok güzel bir akış olduğu için bunu bozmak istemiyorum. Şuradan göstereyim size. Ha, diğer telefon da burada. Bana bir telefon daha lazım. <laughs> Bakın ne? Bakın mutluluk için parametrelerde ne var? Karşılaştırmalar yaparak kendi mutluluk duygumu sınırlamama neden olan bilinç dışı sebeplerin farkındayım. Tüm varlığımla kıyaslanamaz bir durumdayım. Hayatı karşılaştırmalı yargılardan uzak yaşamayı seçiyorum. Bu çok güzel. Bakın kibir programının kökeni bu. Ve ne diyor kibirde? Bilinç dışı etkilerin farkındayım. Ben bilinçli bir şekilde kibir programımı aktive etmek istemiyorum. Ama yaşadığımız toplum, annelerimizin yetiştirilme tarzı, T V, televizyon, e, mahalle hepsi bizi kıyaslama yapmaya itiyor. Sürekli bugün gittiğim mecliste yine gördüm. Biz bilinçli bir şekilde anneler olarak, benim neslim, jenerasyonum olarak çocuklarımızı kıyaslamamamız gerektiğini biliyoruz. Bunun bir faydası yok. Bunun biz farkındayız.
Ama bilinç dışı etkenler, işte dediğim gibi atı hattı, kolektif bilinç, T V, televizyon bizi hep kıyasa itiyor. Ve bir tarafınız sürekli kıyasla, kıyaslama yapmaya çalışırken beynin bir mekanizması, yargılama bölümü. Bu size diyor ki yo, senin kendi kıyaslamana gerek yok ki, bütün varoluşunla harikasın ve kıyaslanamaz bir e, yaratılıştasın. Senin özün böyle, güzelliğin böyle. Sürekli bunu size hatırlatıyor. Ben ne diyorum size sürekli? Kibir en büyük günah ama bu Yaradan'a karşı yaptığımız bir günah olduğunu da düşünmüyorum bunun. Kibir en büyük günah çünkü bizi en çok yoran günah. Sürekli kendimizi diğerleriyle kıyas etmek, üstünlük kurmak, alçak hissetmek. Bu çok zor bir şey. Yani bizim için çok zor. Yaradan'ı etkileyecek hiçbir şey yok ki. Bu bizim için çok zor bir durum. Ee, ve bütün işte yüz yıl Kurtuluş Savaşı'ndan sonra dengenin bozulması, kadınların zorlanması, rahat arzusu e, hep bizi buraya getirdi. Bizimle başlamıyor bu hikaye. Ve ben size anlatınca diyorsunuz ki aa evet, aa evet Gözde Hoca söylemişti. Çok geri dönüş alıyorum. Bireysel seanslarda daha çok net, daha net görüyorum bunu. Ee, bence çok güzel bir noktaya parmak bastım. Ee, kendi hayat hikayemden de açınca daha net oldu, daha anlaşılır oldu. Ee, iyi ki de oldu diyorum ya. Hani eskiden olsaydı rezil oldum falan diye düşünürdüm ama hiç o boyutları düşünemiyorum. İyileşmenin tadı çok güzel çünkü hem kendi adıma hem sizin adınıza. Ee, böyle kolektif olarak iyileşmenin verdiği inanılmaz güzel bir haz var. O hazdan e, vazgeçip de negatif perspektiflerini göremiyorum bile. <laughs> Ve kibir kodundan ayrışmak o kadar rahatlatıcı ki. Bu cihaz tam anlamıyla burada size bir koçluk yapıyor. Yanınızda bir tane ben taşımak gibi. <laughs> Sürekli mesela benim yayınları izledikten sonra bir yükseliyoruz enerji olarak. YouTube'dan birazcık yorumlara baktım bugün. YouTube'da da ayrı da tatlı bir takipçi kitlemiz var. Ee, sizi izlerken beşinci boyuttayım, kapatınca üçüncü boyuta düşüyorum. Böyle olacak ama hiçbir zaman başladığınız yere düşmeyeceksiniz. Yani yükseleceksiniz, bir pik yapacaksınız tabii ki. Ama başladığınız yerde bırakmayacaksınız. Bu sürekli yanınızda bir tane ben taşımak gibi. Hayır, daha iyisini hak ediyorsun. Kendine kıyaslamak zorunda değilsin. Mutlu olmak hakkımız, zengin olmak hakkımız. <laughs> Bu anlamda çok keyifli.
Merhaba. Anne merhaba.
Hoş geldin bebeğim, merhaba.
Merhaba.
Kaan okuldan gelmiş.
Merhaba.
<laughs> Burada seni görmüyorlar Kaan. Hadi resmini göster bize.
Anne bana, bana yiyecek vermedi.
Verir şimdi. Hadi mutfağa git ye.
Bana, bana elma vermişti.
Bir sor bakayım, var elma verir.
Bana elma, bana elma veriyordu çiğ, elma vermedi.
Hmm.
Evet, anne bu benim artık.
Sen mi çizdin onu?
Ne?
Göster bize. Bakalım. Merhaba Kaan. Hoş geldin Kaan. Bak sana da merhaba diyorlar. Kaan'ın resim yetenekleri çok gelişiyor.
Üç tane var.
Bakın.
Bak kurt. Kaç tane var? Bir.
Güzel. Sayalım.
Bir.
Tamam. Biz içeri gidip sayı sayacağız. Bugünlük bu kadardı. Güzel birkaç tane to- e, şey e, tespit ettik bence. Bunları ben olsam yazardım mesela.
O nedir?
Nasıl mesela kibir koduma karşı hangi mantrayı söylemeliyim? Bunun üzerinden nasıl gelirimle ilgili çok güzel birkaç tane e, olumlama okuduk. Gerçekten çok e, özenle hazırlanmış olumlamalar.
Harşamış. Anne harşamış çakalım.
Bak şimdi şarjı dolmuş, evet. Bakın bir tane daha okuyacağım. Kendini sevme ve fedakarlık konusunda. Beni suçluluk duygusuna saplanıp kalmaya iten bilinçaltı nedenlerinin farkındayım. Bu suçluluk bizimle başlamıyor.
Merhaba.
Şşt. Kendi varlığımın merkezinde duruyorum ve bunun farkındayım. Aktifim ve kişi, kişisel sorumluluk yaşıyorum. Heh.
Anne.
Tamam geliyorum, bir dakika ver bana.
Senin için yaptım.
Teşekkür, teşekkür ederim, benim için yaptın. Stres faktörlerinin çözülmesi, meslek ve iş, bir bakalım. İşimde ve çalışmalarımda bana stres yaratan şeyleri tanıyor, uyumlu hale getiriyor ve dönüştürüyorum. Çok fazla proje ve faaliyet. Çok güzel değil mi? Vallahi insanın kendi projesi, faaliyeti, işi, gücü olsun, dışarıyla hiç işi kalmıyor zaten. Mutluluğun en büyük basamağı, basamağı üretmek. Yani size sürekli kendiniz için üretebileceğiniz bir şeylere odağınızı şey yapıyor. Müthiş. Kendi maneviyatımı yaşıyorum. Sessizlikte hiçbir şey benden ayrı değildir. Harika bir yani olumlama. Bana ne gelirse bütüne de o gelir. Şiir gibi arkadaşlar, bunları duymayı, hissetmeyi, bu frekansları almayı hak ediyorsunuz. Ee, cihaz süper. Alabilenler çok şanslı. Ama burada şey yapmayın bakın mesela. Hmm, odak programı herhalde Rezonans ve Rezonans Plus'ta var. En benim kullandığım odak. Bence en önemlisi odak burada. En fazla bu konuda fayda alıyorum. Ee, ve harika hisler yolluyor zaten. Neye ihtiyacınız olduğunu da tespit ediyor. Odak programı olan bir tanesini alıp bu şeyleri alanınıza çağırın. Ee, hızlı bir şekilde dönüşeceğinize ben inanıyorum. Yapamayanlar için de yani Healy'den çok güzel destek aldığımız için ve ruhani olarak da buraya kendime yakın hissettiğim için çok büyük bir iyilik hareketi var. Ee, bu işte cihazı tasarlayan kişi aynı zamanda bu cihazın daha büyük e, kullanım alanı daha geniş olanları hastanelere üretiyor. Yani her hastanede bu adamın bir cihazı var ve cep boy yapmış. E, kendi içerisinde bir ticari kanalı var. Burada olup kendinize bir gelir de yaratabiliyorsunuz, zenginleşebiliyorsunuz. Pasif gelirin tadını alıyorsunuz. Aktif yaptığınız bir işiniz olsun ama bir de pasif geliriniz olsun. Harika bir duygu bu. Yani insana güç veriyor. Her gün zorunda olmak, zorunda olduğunuzda için değil de e, Bir alternatifiniz daha olduğunu biliyorsunuz. Yani bir yerde işler kötü gitse bir tane alternatifiniz olsun. B planınız olsun. Bu bence çok güzel, çok önemli bir şey. Ee, bunu da sakın böyle hani bir maddi kazanç için bu şekilde anlattığımı düşünmeyin. Şu Healy'ye harcadığım zamana ben kendim atölye yapsam kat kat fazlasını kazanırım. Ama çok e, somut olarak dönüştürücü etkisini e, görüyoruz ve bunu bu hareketli yaymak istiyorum. Birazcık içimden geliyor yani. Altındaki sebep bu. Belki yakın bir zamanda şunu düşünüyorum. Ben de fazla bir telefon ve fazla bir e, Healy olduğu için bir grup kurup sabaha kadar odak programı göndermeyi düşünüyorum herkese. <laughs> Öyle bir projemiz de gelebilir. yirmi sekiz Ekim'de kilo atölyemize başlıyoruz. Sadece istediğim gibi bir fotoğrafı ChatGPT'de G P neydi? ChatGPT'de ayarlayamadım, <laughs> daha söyleyemedim. İstediğim gibi bir fotoğraf bulamadım ama e, kilo atölyemiz hazır. yirmi sekiz Ekim'de birlikteyiz. İki part olacak. E, buna e, şey diyelim, volume bir diyelim. E, güzellik konusu çok detaylı. Ama neden yani güzel olmak, ideal kiloda olmak neden güvenli değil anlayacaksınız. Bunları bıraktığınızda çok iyi olacak. Bir de e, ayrıyeten hipnozda çok sevilen, sık kullanılan, gerçekten sonuçları da etkili olan hipnotik kelepçe, e, mide küçültme uygulaması yapacağız. Bu da çok etkili. E, güzel bir şekilde hazırladık, geliyoruz. <laughs> Tekrar görüşürüz.